Merhaba değerli izleyicilerim. Bu akşam da sizlere yine Ra'd suresinin 11. ayetini ele alacağım. Bu ayette çok ilginç konular gündeme getirecek. Çok ciddi konular var bu ayetin içeriğinde. Ben önce bir ayete mana vereyim. Lehu, o insana için, muakkibatun, takipçiler, koruyucular, takip edenler vardır. Min beyni yedeyhi, önünden ve min halfihi, arkasından. Yahfazunehu min emrillah. Allah'ın emriyle onu korurlar. O insanı korurlar. İnna Allâhe lâ yugayyiru mâ bi kavmin. Allah bir kavme değiştirmez. Hatta yugayyiru mâ bi enfusihim. Kendi nefislerindeki, kendi içlerindeki, kendi karakterlerini değiştirmedikçe Allah bir kavmi değiştirmez. Muhteşem bir kanun. Sosyolojik, siyasi bir kanun. Ve izâ arâdallâhu bi kavmin su'en. Allah bir kavme bir kötülük istediği zaman felâ meradde lehu. Onu kimse geri çeviremez. Ve mâ lehum min dûnihi min vâl. Ondan başka sığınacak, Allah'tan başka yardımcı da yoktur. Şimdi bu ayete birkaç tane konu gündeme geliyor. Şimdi birinci bölümde hatırlarsanız bize İşte camide okurken, Kur'an kurslarında okurken bizde muhafaza meleklerimizin olduğunu söylerlerdi. Bu doğruymuş. Kiramen katibin melekleri var. Bir de muhafaza melekleri var. Muhafaza melekleri önden ve arkadan bizi takip ediyor. Kiramen katibin melekleri Kaf suresinin 17. ayeti kerimesine göre sağdan soldan. Onlar yazıyorlar amellerimizi. Diğerleri önden arkadan olan muhafaza melekleri ise bizi koruyorlar. Allah'ın emriyle bizi muhafaza ediyorlar. Onlar bizim takipçilerimiz. Muhafaza melekleri, koruyucu demektir muhafaza melekleri. Koruyucu melekler bizi önden ve arkadan. Biz melekleri görmüyoruz. Zaten melek demek görünmeyen varlık demek. Şimdi demek ki bir melek grubu var. İz yetelakkal mutelakkiyani anil yemini ve anil şimali ga'id. Oturuyor. Ga'id. Nereye oturuyor? Sağ ve sol omuzlarında oturuyor. Biz bunları görmüyoruz. Bize ağırlık mağırlık vermiyor. Ama o bizim yaptığımız amelleri yazıyorlar. Çünkü mahşerde hesap gününde kul delil isteyecek Allah'tan. Ya Rabbi, ben bu amelleri yapmadım. Bunlar nereden çıktı? Aha yazılan kitap işte. Delil. Bak amel defterin yazmış, melekler yazmış. Kiramen katibine ya'lemune ma tefalun. İnfitar suresinde. Kiramen şerefli katiplerim var diyor Allahu Teala. Sizin yaptıklarınızı bilirler. Yazıyorlar yani. 17'de olduğu gibi yani Kaf suresinde. Demek ki bir melek türü iki omuzda oturup amellerimizi, konuştuklarımızı kaydediyor. Bir melek türü var. Önümüzde ve arkamızda bizden geziyor. Belli değil, biz tanımıyoruz, bilmiyoruz. Ama onlar bizi Allah'ın emriyle koruyorlar. Bizi önden ve arkadan takip ediyorlar. Onların işi koruma. Efendim, diğerlerinin işi yazma. Diğer meleğin işi mesela Cebrail mesaj taşımak. Şimdi ilim adamlarına ilham taşıyorlar mesela.
Efendim sura üfürecek kıyamet koparken melek İsrafil. Yani çeşitli melek türleri var. Örneğin iyi insanlar, Müslümanlara yardım etmek için gönderilen ordu şeklinde, asker şeklinde gönderilen melekler var. Can alan Azrail dediğimiz melekler var. Ölüm olayı geldiği zaman canı alan melekler var. Yani şimdi biz aslında bu melek türlerini anlatmak değil maksadımız. O bir zaman gelince konuşulur. Ama bizim şimdi burada anlattığımız Yüce Allah diyor ki, yani insanı arkadan ve önden takip eden ve Allah'ın emriyle onu koruyan melekler var. Şimdi burada çok önemli bir şey gündeme getiriyor ayetin devamında. Diyor ki, İnna Allâhe lâ yugayyiru. Allah değiştirmez. Tağyir, değişim olayı. Bu buradaki değişim olayı olumsuz manada. Yani bir toplumun çürümesi. Öyle diyelim ona. Geriye gitmesi. Geri kalması. Yürüyememesi. Medeniyette yol alamaması, geri kalması. İki türlü geri kalmış var. Kalma var. Bir tanesi toplumlar çalışıyorlar, bilim üretiyorlar, teknoloji üretiyorlar, medeniyet üretiyorlar, ileri gidiyorlar. Sen onu yapamayınca, onların yaptığını yapamayınca geri kalıyorsun. Bir böyle bir geri kalış var. Bir de toplumun kendi içinden ahlaki çöküntüye uğraması, siyasi, ahlaki, ekonomik, hukuki çöküntüye uğrayıp geri kalma olayı var. Bir değişim olayı, böyle bir değişim olayı var. Anlıyor musunuz? Şimdi bu ikisi de var. İslam aleminde bu ikisi de var. Yani birileri çalışıyor, bilim üretiyor, üniversitesiyle teknoloji üretiyor efendim falan falan, bir güç meydana getiriyor. O güç ilerliyor, uzaya gidiyor. Sen bunu yapamadığın için geri kalıyorsun. Ama bir de sana düşen ve sen ahlaken bozuluyorsun, çalışmıyorsun, tembelleşiyorsun, taklide düşüyorsun falan, toplum geri kalıyor. Bir de böyle bir değişim olayı var. Kötüden yana bir değişim. Onun için Allah diyor ki ben değiştirmem.
Ben değiştirmem. Benim değiştirmem için bir şey olması lazım ki değiştireyim toplumu. Niye değiştireyim benim kullarımı? Niye onlar kötüye doğru gitsin, değişsin? Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ta ki onlar kendi şahsiyetlerini, kendi nefislerini, kendi içteki niyetlerini, düşüncelerini, fikirlerini, ahlaklarını değiştirmedikçe ben onları değiştirmem. Yani diyelim ki Osmanlı toplumu, Selçuklu toplumu, Abbasi toplumu, Roma İmparatorluğu mesela tarihe bu açıdan baktığımız zaman bu toplumlar kendi kendilerini değiştirdiklerinden dolayı Allah onları tarih sahnesinden çekip aldı gitti. Nuh kavmini de böyle yapabilirsiniz. Ad, Semud kavmini de, Firavun toplumunu da, Lut kavmini de. Yani ahlaken çökünce Allahu Teala o toplumu çökertiyor. Ben değiştirmem diyor. Benim değiştirmem konusundaki müdahalem onların değişimine bağlı. Siz değişirseniz ben değiştiririm diyor Allah. Muhteşem bir şey bu. Bu muhteşem bir siyasi ve sosyolojik kanun. Kur'an sosyolojisinin temel kanunlarından bir tanesi budur. Şimdi biz, Ya Rabbi sen niye Osmanlı'yı batırdın? Çünkü o kendi kendini değiştirdi. Ben de onu takdir ettim değişmesini. Mesela Enfal suresinin 53. ayetine gidebiliriz. Orada da aynı benzer ayete söylüyor. Diyor ki, ذَٰلِكَ بِأَنَّ اللّٰهَ لَمْ يَكُ مُغَيِّرًا نِعْمَةً أَنْعَمَهَا عَلَى قَوْمٍ حَتَّى يُغَيِّرُوا مَا بِأَنْفُسِهِمْ. Aynısı. Diyor ki, ذَٰلِكَ işte bu. بِأَنَّ اللّٰهَ mutlaka Allah lem yekü değildir. Mugayyiran değiştirici değildir. Ni'meten bir nimeti en'ameha ala kavmin. Bir kavme verdiği bir nimeti değiştirmem ben diyor Allah-u Teala. Değiştirici değildir. Hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Ta ki onlar kendi nefislerini, şahsiyetlerini, ahlaklarını değiştirmedikçe. Bir topluma bir nimet verdiysem o nimeti değiştirmem, almam. Ne olabilir bu nimet?
Bu nimetin en büyüğü iktidar olmak. Güç, siyasi güç. Ben bir topluma siyasi, ekonomik bir güç vermişsem, nimet vermişsem, o nimeti almam geriye. Değiştirmem. Ben Allah'ım. Verdiysem, kararı verdiysem, verdim. Bitti. Alıyorsam şayet, o nimet elden çıkıyorsa, yani bir düşünün Osmanlı'yı Yemen'den Viyana'ya kadar muhteşem bir ülke. Teker teker, teker teker koptu gittiler. Niye? Onlar değişti diyor. Ben böyle bir nimet verdim onlara. Ta Yemen'den Viyana'ya kadar muhteşem bir siyasi ve sosyolojik güç verdim ben onlara. Ama onlar kendileri değişince olumsuz manada, ben de olumsuz manada değiştirdim onları diyor Allah. Demek ki yeryüzünde, iyi dinleyin beni, yeryüzünde olan olaylar ilahi aleme çıkıp oradan alacağı şeyi alıyor geliyor. Anlaşıldı mı? Yani buradaki olaylar buharlaşıyor. Nasıl ki efendim su buharlaşıyor, yukarı çıkıyor, yağmur olarak dönüyorsa aynı şekilde buradaki olaylar ilahi aleme çıkıyor. Oradan ne olması gerekeni alıp geliyor. Değişimse değişimi alıp geliyor. Olumsuz manada değişimse onu alıp geliyor. Çünkü buhar öyle gidiyor. Yeryüzünde olan şeyler ilahi alemde gelecek olanları belirliyor. Sosyolojik kanundur bu. Müthiş bir kanundur bu. Anlıyor musun değerli kardeşler? Onun için ben sosyoloji okudum, doktoramı orada yaptım. Yani ben bugün 20 bin sayfa yazmışsam Kur'an hakkında böyle yazmışım. O fakülteyi okumasaydım olmayacaktı. Şimdi burada diyor ki ben bir nimet verdiysem birine onu almam. Onu değiştirmem. Ama kendisi diyorsa ki ben değişiyorum, O zaman nimetimi geri alıyorum diyor Allahu Teala. Ve o toplum çürüyor. Ve o toplum zamanı gelince yıkılıyor. Helak oluyor. Çünkü diyor Allahu Teala bu şekilde bu kadar olumsuzca değişen bir toplumu yaşatmanın bir anlamı yok ki diyor. Niye yaşatayım ben bunu? Niye ben bunu yedireyim, içireyim yani? Başka insanları yaratırım, başka bir topluma veririm. Bu işi becerecek olan adamlara veririm ben bu nimeti. Bunu niye yaşatayım? Ve helak ediyor. Ama bu böyle bir siyaset kanunu, böyle bir sosyolojik kanunu düşünebiliyor musunuz değerli kardeşlerim? Ben asla değiştirmem diyor. Kul isterse, kul değişirse ben değiştiririm. Ve ardından şunu diyor. Ve izâ arâdallâhu bi kavmin sû'en felâ meradde leh. Eğer Allah o toplum değişti ya, ben onu değiştirmeyi, ona bir kötü helak etme diye bir şey takdir edersem, bir çöküş takdir edersem, kimse onu geri çeviremez. Oraya getirme işi diyor yani demek istiyor burada. Ders veriyor bize. Toplumunuza sahip çıkın. Toplumu benim ona helak düşünmeme, helak murad etmeme girmesin. O frekansa, o yola girmesin. O yola girerse kimse onu engelleyemez beni diyor Allah-u Teala. Bunun tatbikatı olmuş mudur diye bir soru sorabilirsiniz. Yani Allahu Teala çöküşü takdir ettiği, helaki takdir ettiği bir topluma bir peygamberin karşı çıkması ve onu dinlememesi, Allahu Teala'nın sakın böyle bir dua yapma bana demesi olmuş mu? Tarihte olmuş. Nerede? Hud suresinde. Bakın Allah benim anneme rahmet eylesin. İşte burada. Size şöyle anlatayım konuyu. Bu Lut kavmi, yani Sodom ve Gomorra şehirleri efendim eşcinsel toplumlar. Yaygın bir şekilde efendim toplumda.
Allah Teala Lut peygamberi göndermiş onlara. Yani onları eğitmek için, terbiye etmek için Lut Aleyhisselam'ı göndermiş. Lut Aleyhisselam bunları terbiye edememiş. Efendim, hatta ileri gitmişler. Meleklere bile tecavüz etmeye kalkmışlar. Bunu ben size bir gün anlatmış olabilirim. Anlatmışımdır illaki. Ve ardından Yüce Allah bunları helak etmeye karar veriyor. Takdir ediyor. Ve İbrahim Aleyhisselam'ı melekleri, Allah melekleri Lut kavmini batırmak için gönderiyor. Melekler önce Hazreti İbrahim'e uğruyor. Hazreti İbrahim onları insan suretinde görünce onlara yemek getiriyor. Baktı ki yemiyor, ellerini uzatmıyorlar. Anlıyor ki melek. O zaman çok üzülüyor. Kime geldiğini anladı. Yani Lut peygambere dediler, sana gelmedik. Biz Lut peygamberin toplumunu, Sodom ve Gomorra ülkesini batıracağız dediler İbrahim Aleyhisselam'a. İbrahim Aleyhisselam korkmuştu. Oraya geldiklerini, kendi toplumuna gelmediklerini öğrenince biraz rahatlıyor. Rahatlayınca meleklerle tartışmaya giriyor. Yani işte orada Allah'ın kulu, peygamberi olan Lut Aleyhisselam var. Melekler diyor ki biz orada kimin olduğunu biliyoruz. İşte bu ayette mesela burada. Böyle bir tartışmaya giriyor İbrahim Aleyhisselam ve ona bakın ne diyor şimdi. Ben biraz yukarıdan aldım ki bunu anlayasınız diye. Ya İbrahim, ey İbrahim, ağrıl an hâze. Bundan vazgeç. Efendim yok, orada peygamber varmış. Efendim orayı batırma, o toplumu batırma filan. Bu tekliften, bu fikirden, bu duadan vazgeç. İnnehu kad câe emru rabbik. Rabbinin emri geldi, bitti, nokta. Ve innehum atihim azabun gayru merdud. Onlara reddedilemeyecek bir azap, bir helak gelecektir. Bunu durduramazsın. Ya İbrahim, Sen bunu durduramazsın. Ben bir emir verdim mi bitti, karar bitti. İşte bu ayet örneğini size verdim. Yani Allah diyor ki burada ben bir topluma bir kötülük murad ettiysem, yani helak mesela, kötülük o manada. Onu kimse reddedemez, geri çeviremez. Bunun örneği var mıdır dedik işte anlattık. Lut peygamberin toplumunu Sodom ve Gomorra şehirlerini helak etti Allahu Teala. İşte bu. Bu kararı, Allah'ın bu kararını İbrahim Aleyhisselam bile durduramadı. Bundan vazgeç dedi Allahu Teala. Sen benim kararımı geri mi çevireceksin? Yok öyle bir olay. Olay bu. Şimdi demek ki ve mâ lehum min dûnihi min var. Onlar için Allah'tan başka bir yardımcı da yoktur diyor. Şimdi gerek Enfal suresinin 53. ayetini, gerekse bu Ra'd suresinin 11. ayetini ele aldığımız zaman ne görüyoruz? Şunu görüyoruz. İnsanlar kendi toplumlarını kendileri bozuyor. Ve kendileri o toplumun helakini getiriyor. Tabii toplumun çürümesinin pek çok şeyi var. Sebepleri var. Siyasi ahlak, ekonomik ahlak, hukuki ahlak, sosyal ahlak filan, efendim cinsel ahlak, görev ahlakı, bunlar bozulunca 500 sayfalık kitap yazmışım ahlak hakkında, Kur'an ahlakı hakkında. 500 sayfalık kitabım var benim. Bu dediğim ahlaklar orada hepsini yazmışım. Dolayısıyla toplum bakıyorsunuz kendi kendine çürüyor. Bu çürümeyi Allah'a iftira edemez. Sen beni çürütüyorsun değil mi? Allah kendi yarattığı insanı, toplumunu çürütür mü? O yaratmış çünkü. Kendi eserine bozar mı? Yani sen şimdi affedersin Mimar Sinan'a varyozu verip git Süleymaniye'yi yık diyebilir misin? Yapar mı bunu? Ha. Allah da kendi kulunu bozar mı? Çürütür mü? Toplumunu çürütür mü? O iktidarı o vermiş ona. O toplumu o kurmuş. O devleti o kurdurmuş ona. Şimdi gel yık onu. Hayır, öyle olmaz.
O insanların yaptığı değişim, tagayyür, tağyir, Allah'ın değiştirme takdirini meydana getirmiş oluyor değerli kardeşlerim. Şimdi artık bundan sonra başka bir ayete geçmemiz mümkün değil. Ra'd suresinin böylece 11. ayetini diğer ayetlerle beraber tamamlamış olduk. Ben sizlere selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Ve sizlere gelecekte bereketli ve aydınlık günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.